Açayım göstereyim mi? Gel göstereyim.
Anneni mi aradın? Ben annenin sekreterliğini yapıyorum.
İspat edemezsen benim adımı yolsuzlukla anarsan ana... Söylemeyeyim. Gerisini söylemeyeyim.
Biz rahatladık. Yarın siz de rahatlarsınız.
En yeni şehrimiz Nevşehir. Yani adıyla.
Şöyle işaretler görülmektedir. Bunun burnu dik olursa bozkurt, şöyle olursa heavy metalci olur.
Davet ediyorum. Hep birlikte burayı izleyeceğiz ve buradan göreceğiz.
Bağlantı yok efendim.
Yok ya. Olur mu öyle şey ya? Beni küfür ettireceksin.
Masaya çık tepin istersen.
Söylemişler. Bana bak Muharrem. Ee, sana baktım Recep. Söyle.
Gidiyorlar. Çıktı çalışanları. Şeklinde ağlaşa ağlaşa anlattılar. Şimdi kendileri şeklinde gidiyorlar.
Ve hiç kimse Gazi Mustafa Kemal'in şu sözünü unutmasın. Hattı müdafaa yoktur. Hattı müdafaa yoktur. Affedersiniz. Hattı müdafaa yoktur. Sathı müdafaa vardır.
Yok be, yok. Benim hiç öyle bir problemim, öyle bir derdim yok.
Bitirin efendim, şu adamlarınıza da oturun deyin lütfen. Milletvekili işte neyse. Hepiniz birden konuşamazsınız ki. Nasıl adam değil canım? Ya adam ya. Ayıp mı adam lafı yani?
De iki hafta kala şampiyon şampiyonluğa ulaşan Galatasaray
Terör örgütlerine yardım ve yataklık yapıyorum diyorsam bir bildiğim var herhalde.
Görevinizi teslim edemeyeceksiniz. Çünkü son başbakansınız. Duygularınızı alabilir
Yani koltuk elimizde kaldı. <laughs>